Bu videosuz olmaz kanka.
Tabii lan.
<clears throat> Bugün e, Hearts of Iron dörtte Kavimler Göçü yapıyoruz.
Şimdi hızlı gideceğiz.
Ama e, Anadolu'ya değil, İspanya topraklarına. <clears throat> Bakalım mikrofon çalışıyor mu?
Bak otuz division bir yere yürüyor.
Mikrofon çalışıyor mu? Mikrofon çalışıyor mu? Hemen bakalım mikrofon çalışıyor mu? Oo, çalışıyor kardeş.
yirmi sekiz division bir yere yürüyor şu an.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Oo, burada da buradan da yarmışız kanka. Aha, Türkiye yok oldu. <clears throat>
Kardeşim girdiğin yerden
Arkadaşlar re- Reinforce'lar buradan geliyor, hiç dert etmeyin siz. El Salvador da katılmış. Neyse ne yapalım, El Salvador değil mi?
Yo, ne yapayım, yok.
M P kırk kullanan boss ee, Çin askerleri.
Yok lan, onlar şey kullanıyor şu zıkkımdan. Onun ismi P P S H kırk bir kullanıyor.
Sarar.
Böyle brrrr yapıyor hepsi onların.
Kanka hiçbir sıkıntı değil. Biz buraya alıyoruz. Kavimler Göçü.
Bu ne kardeşim ya?
O Sevilla'ya giriyoruz lan.
Tabii lan.
<laughs> Şey şey Red Sun in the Sky açsana.
Tamam.
Hadi hadi Red Sun in the Sky seri. Hı. Hemen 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 atak order yapak. Daha şey var oğlum, Portekiz var. Saldır kardeşim. <laughs>
<laughs> Hepsi benim şeyimi kullanıyorlar. Lan bütün şey order'a ne yaptın?
Kanka dur dur, karıştı karıştı. <laughs> Öteki tarafa.
Lan bunların hepsi benim ekipmanı kullanıyorlar. Şuna bak, her baktığımda on bin ekipman kaybediyorum. Ne oluyor Mami?
<laughs> Olur öyle, olur öyle. Arkadaşlar hiçbir sıkıntı yok, hiçbir sıkıntı yok, alıyoruz.
Şöyle yüz elliyi sileyim de ekipman gelsin.
Benim askerleri silme lan, buradakileri, <laughs> buradakiler iş yapıyor.
Onları da, onları silemiyorum ben.
<laughs> Saldırın aslanlar, saldırın. <laughs> Bu ne amına koyayım, bu ne saçma bir şey. Adamlara supply gitmemelerine rağmen adamlar saldırıyor lan.
Saldır tabii oğlum.
Adamlara supply gidiyor lan amına koyayım, şaka maka.
Gider tabii. Hepsinin içinde bir tane var çünkü.
Bir yemek yiyorlar yetiyor. <laughs>
Adamlara bir, ek-, bir ekmek, bir kaşık çorba veriyor.
Şuraya baksana, şuraya baksana, şuraya baksana, şuraya.
Let's go. iki yüz dokuz Division'da saldırıyor.
<laughs> İki.
Eşek herif. Adam nereye sıkacağını şaştı.
<laughs> Düşünsene böyle. Elinde silah var, karşıdan iki yüz on dokuz tane adam koşuyor.
Adam ne yapacağını şaşırdı, altına sıçtı. Öyle o kadar çok şey oldu.
Dur dur, hayır hayır, research yapak, research yapak.
Hem machine gun getir yine bir bok yapamazsın. Ta- tank getirsin.
M G kırk iki. Lan tank getirsene, tank getirsene bir şey yapamaz ki.
Tank getirsinler.
Venom gibi sararlar amına koyayım tankı.
O kapağı açar içine kendisini atar.
<laughs> Kapağı şöyle kapaklar içeri on kişi düşüyor amına koyayım birden.
<laughs> Evet öyle.
Aa baba paket atıyorlar buradan. Paket atıyorlar.
Ondan sonra o tankı çalıyorlar. Hadi bakalım.
Aynen. O paket, let's go.
Vallahi oyuncu ya.
Abi gamer ya.
Oh yüz on yedi bin ekipmanım var. Bir binlik daha basardım da basmayacağım.
Bende yedi yüz altmış bir K infantry ekipman var amına koyayım. Askeri fabrikaların yarısını sökmüşler amına koyayım. Dur bekle, daha çok askeri fabrika basak. Bas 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 bas, hiç korkak korku karıştırma elini, bas kardeş. Bas kardeşim, askeri fabrikadan korkmayacaksın, abanacaksın askeri fabrikaya. Aha kazandık.
Abo.
Kazandık.
Yok be.
<laughs>
Tibet, Tibet'i çalmayın döverim.
Yok yok, Aa, Amerika'da da puan var bak. Dur şuralara al ilk önce.
Zaten ne bok yaptık.
Aldık oğlum işte işte e, Chinese government strong.
Chinese government bu kadar abi ya. Switzerland.
Tek tek alacağım piştik çünkü.
<laughs>
Video izleyen göt sinir olsun.
Var mı ki izleyen? Tamam ben de buraya alayım mesela.
Yani sen de oraya al. Al oraya.
Tibet'i de.
Al oraya. Al oraya.
Oh tamamdır.
İşte bu. Tamam. Şimdi nereye alıyoruz? Bulgaristan.
İkiye.
Alabildiğim kadar aldım. Hemen bir hemen bir Gatsayri'ye başar aç. Hemen bir Gatsayri'ye başar aç bize.
Tamam.
Pas spamla spamla pası. <laughs> Dur dur.
Onu şimdi S S alıp Valpe'ye atacağım.
Aynen dur dur. Dur lan dur, daha alma daha alma daha alma lan. Daha çok şey yapacağız biz.
Ee,
Daha çok ibnelik yapacağız. Sal şimdi bana.
al.
Dur bir dakika. Bas geç.
Amerika'ya mı vereceğim?
Evet evet.
Manyak herif.
Çok komik olacak. Bas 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 bas. Tamam. Amerika'ya şöyle ne verek? Hakkari'yi verek. Tamam. Sonra ver abicim. Kanada'ya da verek.
<laughs> Hakkari yerde lan.
Ver abicim. Sonra neye?
Fili Filipinlere de ver, Filipinlere de ver.
Abo.
Kayseri'yi verek Filipinlere. <laughs>
Ma- Malatya var, Malatya bak onu.
Aynen orası da verek. Nerede o? Aha burada. Sür. Buraya da verelim bundan.
Amerika'ya Hakkari'yi verdik.
Hop bunu da buna verek. Tamam. Pasla. Pas pasa devam, pas devam, pas devam. Başka neyi verek? United Communist Mar Marine'ye verek. Burayı da verek. Tamam. Oh, R G B oldu ha.
Aynen öyle.
Başka olur sana da verek. Sana bir tane daha verek.
Let's go. Sıçtımın şeyleri Karadenizleri.
<laughs> Aynen sonra böyle Mersin'de ben alayım.
Oh mis gibi mis gibi. Mis gibi.
Amerika'ya şuraya bir dakika daha. <laughs>
O zaman şöyle Portugal'ı şey yapalım. Papıt yapayım ben.
Aynen.
Şimdi o Portugal'a. Nerede bu Portugal? Aha.
Şuraları sana verek. <laughs>
Bu. Şimdi Portekiz'e buraya verelim.
Portekiz'e şurayı ver, şurayı ver.
Ha, şey yap, İzmir'e İzmir'i verdim Portekiz'e.
Orayı da ver. <laughs> Dur ben de puppet yapabiliyor muyum şey?
İspanya'yı falan yaparsın.
Türkiye'yi puppet yapayım. Aynen İspanya'yı da puppet yapayım dur.
Yap zaten.
Puppetladım. Tamam şimdi İspanya ver abicim sal bana. İspanya'ya şöyle afyon verek. Tamam sen de. Puppet yapalım buna da.
Oba.
Of geri kalan Türkiye hadi bakalım. <laughs> Abi silah gibi durdu baksana şuraya.
Let's go. Hadi bakayım.
Şimdi bekle daha verebileceğiniz bir şey var mı? Yok. O zaman geri kalan full hepsini puppet yak amına koyayım.
Olur. Al.
Puppet. Vardım puppet'ı.
Abi,
Bunu da puppetladım.
abi ben don yapayım da.
<laughs> Tamam şimdi burayı siz alıp <laughs> evrene atıyoruz abi kolaydı. <laughs> Dur bekle dur.
Go hadi bak.
Buradaki orduları sileyim. Ya dur buradaki orduları çekelim şöyle. Dur kanka dur. Davut bak sana göre dur dur Davut bak.
Mami Allah belanı.
Hayatında görebileceğin en güzel ülke toprağı amına koyayım. Şu toprağa bir bakar mısın?
Mami bunlar sana geçti.
Hiçbir şey olmaz.
Düşmana verdik sana geçti.
Bakıyorum.
Kanka bak. Tür bak Ara Anadolu. Türkiye var burada. Burada şey var. Nere oluyor bura? Mo Mariana nere kanka bilmiyorum. Burada şey var. İspanya var. Burada Portekiz var. Burada Çin var. Burada Russian var. Burada ben varım. Burada gene bir Türkiye var.
Bu savaşını kaybetmişiz amına koyayım. Bu ne?
Burada e, Pa Pahbey diye bir yer var. Tam bilmiyorum. Hop Kurtuluş Savaşı'nı kaybedince T R. Şu askerleri çektikten sonra S S alacağız. Sonra bu var.
Sonra sağa gidince Çin var.
Sonra bu var burada. Sonra burada kavimler göçü yaptığım askerlerim var. Burada bin kişiler. Sonra burada Irak'tan bir tane e, dağılım var. <laughs> Gördüğünüz üzere. Burada Çin var.
Kaç saattir oynuyorsunuz bir bakayım ona. altı saat olmuş. Çok.
Sonra şurada küçük bir İspanya var.
Sağ sağa bakıyor.
Phoenix ne bakıyor lan?
Ne bileyim ben.
Burada kocaman bir Çin var abi. Uzak Doğu komple Çin.
Orada sadece sadece ben varım orada.
Avrupa'da Avrupa'da komple bir e, <laughs> Almanya var. Dur şu askerler bir şey gitsin de salacağız sonra çıkacağız zaten amına koyayım. Sabahtan beri oynuyoruz, sekizden beri mi ne oynuyoruz amına koyayım.
Lan artık oğlum yeter yani.
<laughs> Sonra burada küçük bir İspanya'mız var.
Mami Mamam diyordu.
Sen yokken biz doksan kill yaptık Mami'm. doksan kill.
Mamam durmadan Hoydor gel Hoydor gel diyordu. Geldik bakalım.
Ben Rainbow Six girmek istiyorum.
Buralara buralara falan buralara mesela ben şey böyle Filipinlere verdim.
Gelecek mi?
Şuraya Amerika'ya verdim de amına koyayım. Ay, onlarla savaşta olduğum için onlar otomatik bana geçti.
Adam
Bak Mami bir saatim var.
Hakkari vardı Amerika'ya.
Ma- Rainbow gireceğim. Gelecek mi?
Dur kanka şu askerleri çekeyim S alacağım sonra girerek. Askerler olunca bok gibi gözüküyor biliyor musun? Ya dur direkt şu askerleri sileyim ya. Zaten oynamayacağız bir daha bu save'de büyük ihtimal.
Sen oynayacaksın da bilmiyorum.
Ben save'ini aldım zaten. Keşke silmeseydim de neyse. Save aldık zaten alacağımız kadar.
Let's go.
Almam gereken yerde save aldım. Şurada bir S alam. O bu kadar. Alt F dördü çaktım ben.